Geçen günkü ben var ya işte Oscar işte yani bugün devam ediyor. Geçen hiç yayın çekemedim. Bugün yayın çekiyoruz işte. Bugün de şarkıyı açacağım işte, şarkıyı da çekelim. Arkadaşlar bir tane dünya kurmuştum ben, onu göstereceğim. Bu sürü neler neler var diye göstereceğim. Yaklaşık bir saat olabilir videomuz. Bir saat yap yapmayacağım. Ama ilk baştaki üç tane arkadaşım tabii ya dünya kurmuş. Burger Bey falan. Biz hayatta kalma olarak en baştaki dünyaya giriyoruz. Arkadaşımın dünyasına girsem beni atıyor direkt. Beni sevmiyordur tabii. İşte arkadaşlar böyle devam ediyoruz. Şarkıyı açayım mı şimdi? Açalım. Açalım arkadaşlar. Arkadaşlar burada yayını durduruyorum bir. Arkadaşlar az önce şarkı gitmiş, onu açtı. Ha, getirdim arkadaşlar.
I wanna say something.
Bakın.
Yeah.
Güzel.
Let's go. Yeah.
Oy.
I don't know where she came from, but goddamn, I wanna say something.
Bakın kapıyı açmak istiyorum.
She a dime, wanna make her mine.
Şöyle açıyor.
Heard through the grapevine, she a great time.
Şöyle açıyor. Bir de açıyor. Şöyle bozuyor.
Yeah, it should be a goddamn crime to look that damn fine.
Kapattı ve biraz şöyle.
Gotta lock her up and throw away the key.
Bakın.
Or you could lock her up and give the key to me. Take it down low, down low.
Kapatıyor tabii. Nasıl kapat?
Drop it down to the ground floor, the ground floor.
Ee, böyle gidiyor.
I just wanna go and explore, and explore.
Bakın. Kapı. Burada bir tane daha kapı arkadaşlar.
Ooh, baby, I just want more, I want more.
Bu. Bunlar buraya başlasınız dünyada.
Got a body like a rock star, a rock star. Yeah, that shit is looking rock hard, yeah, rock hard.
Ondan yaptım.
I would put her on the roster, the roster. She keeps on getting hotter and hotter. Ooh, baby, let's go. She doesn't take it slow. She's putting on a show. She's acting like a pro. Oh, baby, let's go. She doesn't take it slow. She's putting on a show. She's acting like a pro. Baby, let's go. Oh, baby, let's go. Oh, she looking straight from the city.
Oh man, she looking so pretty. Goddamn, I'd like to get busy. Yeah, so baby girl, come with me. Yeah, we take it outside, oh. Yeah, wanna stay up all night, oh. Yeah, wanna get it all right, oh. Yeah, now she wanna stay inside. She got a fine ass body with her head on straight, and she look a little naughty, but they say okay. Now I wanna get a drink, just you and me. I don't really wanna think, I just wanna be. She giving third degree burns, man, I think I need a doctor. Got me concerned, cause she got me out of bothered. Everything she learned, didn't get it from her father. Man, I think I learned, but she turns into a monster. Let's go. She doesn't take it slow. She's putting on a show. She's acting like a pro. Oh, baby, let's go. She doesn't take it slow. She's putting on a show. She's acting like a pro. Oh, baby, let's go.
Arkadaşlar durduruyorum. Arkadaşlar sesler daha sesi.
I wanna say something. Yeah, let's go.
Geldi zaten arkadaşlar.
Yeah, I don't know where she came from, but goddamn, I wanna say something.
Kapatalım.
She a dime, wanna make her mine.
O setleri gördüyseniz
Heard through the grapevine, she a great time. Yeah, it should be a goddamn crime.
o setleri gördüyseniz ve kılıcımda ateş yapıyor. Onları gördüyseniz yorumlara like atıp abone olun. Şimdi şarkıyı devam ettireyim. Şurayı göstereyim de bakın. Arkadaşlar ben orayı ben kapattım. İşte ben mağara buldum. Burayı böyle şöyle böyle yaptım arkadaşlar. İşte burada bir tane açıklık buldum. Burayı açıklık yoktu da ben kazdım burayı. En alta gitti de altımı kazıyordum. Orada bir tane mağara çıktı. Orayı da kapattım. İşte öyle set yeri yaptım. O kadar set var. İstediğiniz abone olan beni dünyaya katılsın.
Ve o setleri istediği gibi kullanabilir. Ama bir tanesi, iki tanesi olur. Abone olursanız iki tanesi siz olacak. İki tane diyorum arkadaşlar. Şimdi şarkıyı devam ettirelim. İşte ben müzik çalarda açıyorum şarkıyı.
To look that damn fine. Gotta lock her up and throw away the key. Or you can lock her up and give the key to me. Take it down low, down low. Drop it down to the ground floor, the ground floor. I just wanna go and explore, and explore. Ooh, baby, I just want more, I want more. Got a body like a rock star, a rock star. Yeah, that shit is looking rock hard, yeah, rock hard. I would put her on the roster, the roster. She keeps on getting hotter and hotter. Ooh, baby, let's go. She doesn't take it slow. She's putting on a show. She's acting like a pro. Oh, baby, let's go. She doesn't take it slow. She's putting on a show. She's acting like a pro. Baby, let's go.
Şarkı bitince yayın bitiyor.
Oh, she looking straight from the city. Oh man, she looking so pretty. Goddamn, I'd like to get busy. Yeah, so baby girl, come with me. Yeah, we take it outside, oh. Yeah, wanna stay up all night, oh. Yeah, wanna get it all right, oh.
Arkadaşlar şarkıyı niye durdurur biliyor musunuz? Bir şey söylemek istiyorum. Bakın ben Zeki var Müzik Okulu'na gidiyorum. Saat on dörtte çıkıyorum, tamam. on dörtten sonra da pazartesi sabahı yani cumartesi gününe kadar e, cumartesi gününe kadar saat e, e, saat on dört buçukta yayın yapacağız. Yayın yapmayacağız da arkadaşlar. E, yayın yapmayacağız da arkadaşlar. E, siz benim dünyama katılırsınız. Setleri falan kullanırsınız arkadaşlar. İşte gösterdim. Yarın da yayın yapacağız bir tane. Arkadaşlar. E, dün cumartesiydi değil mi arkadaşlar? Bugün pazar, yarın da okuldan sonra da yaparım bir yayın. İşte yapacağım. Evde geldiği kadar işte Minecraft oynayacağız. Arkadaşlar şimdi bak şarkı bittiğinde yayın bitiyor. Baby let's go yani. Bir şarkı da açmak isterseniz. Sevdiği Baby let's go.
Yeah. Now she wanna step aside. She got a fine ass body with her head on straight. And she look a little naughty, but they say okay. Now I wanna get a drink, just you and me. I don't really wanna think, I just wanna be. She giving third degree burns, man, I think I need a doctor. Got me concerned, cause she got me out of doctor. Everything she learned, didn't get it from her father. Man, I think I learned, but she turns into a monster. Let's go. She doesn't take it slow. She's putting on a show. She's acting like a pro. Oh, baby, let's go. She doesn't take it slow. She's putting on a show. She's acting like a pro. Oh, baby, let's go.
Ev bitmek üzere arkadaşlar. Bir tepki yaptım. Arkadaşlar ev bitti. Görüşürüz.